Ev temiz görünse bile bazı bölgelerde gözle göremediğimiz bakteriler çok hızlı birikir. Bu videoda, evde en çok bakteri tutan on yeri ve bu noktaları nasıl doğru şekilde temizleyebileceğimizi paylaşacağım. Beğen ve abone ol. Işık düğmeleri ve priz çevreleri. Evin en sık dokunulan noktalarından biri ama en az temizlenen. Haftada bir kez mikrofiber beze sıkılmış sirke su karışımı yeterli. Kapı kolları. Günde onlarca kez dokunuyoruz. Özellikle tuvalet ve mutfak kapı kollarını her temizlikte mutlaka silmek gerekiyor. Telefon, tablet ve uzaktan kumandalar. Elektronikler bakterinin en hızlı biriktiği yerler. Alkol içeren hijyen mendiliyle haftada birkaç kez silmek çok etkili. Mutfak süngeri ve bulaşık bezi. Evdeki en kirli eşyalardan biri. Süngeri haftada bir değişmek, bezi her kullanımdan sonra sabunlamak şart. Klozet sifon düğmesi ve kapak kenarı. Klozet temizliği yapılıyor ama sifon düğmesi çoğu zaman atlanıyor. Sprey sıkıp mikrofiber bezle kısa bir dokunuş yeter. Buzdolabı kapı kolu. Mutfakta en çok dokunulan ama en az temizlenen yerlerden biri. Günlük yemek hazırlığı sonrası hızlıca silmek gerekir. Lavabo musluk başı ve musluk altı. Sadece üst kısmı değil, musluğun altındaki dar bölgede bakteri toplar. Eski bir diş fırçasıyla kısa bir temizlik çok işe yarar. Yatak odasında komodin üstleri ve telefon şarj alanı. Gece boyunca temas edilen alanlar. Toz artı bakteri karışımı birikir. Haftada bir kez hızlı bir silme bile çok fark yaratır. Mutfak tezgahındaki kesme tahtasının etrafı. Tahtayı temizliyoruz ama altı ve kenarı atlanıyor. Bu bölgeler bakteriyi en çok tutan mikro alanlardır. Havluluk, askılık ve banyo dolap kulpları. Banyo nemli olduğu için bakteriler çok hızlı çoğalır. Her temizlikte bir bez dokunuşu bile hijyeni artırır. Ev temiz görünse bile bazı yüzeylerde fark etmeden çok fazla bakteri birikebiliyor. Bu küçük noktaları düzenli temizlemek hem hijyen hem sağlık için çok büyük fark yaratır. İstersen bunun devamını, evde kimsenin aklına gelmeyen on gizli kir noktası olarak da hazırlayabilirim. Beğen ve abone ol.